Sevgili dostlar merhabalar. Ben Ayson Karabağ. Sosyal medyadan bizi beğenerek yorum yazarsanız sevinirim. YouTube kanalımız Bakirköyden Haber Gazetesi, özellikle abone olarak, e, videolarımızı yorum yazarak, beğenerek arkadaşlarınızla paylaşırsanız bizi çok bahtiyar edersiniz. İkinci kanalımız YouTube'da Asistan Sekreterin Okulu. Burada da ders gibi videolarımız var. İnsan engelleri nedir? Yöneticilik nedir? Liderlik nedir? Klasik yöneticilik nedir? Dost nasıl edilir? Zaman nasıl kullanılır? Stres nedir? Kardeş nedir? Buna benzer kısa kısa videolar. Buradaki amaç e, ders gibi sıkmadan e, arkadaşlarımıza, dostlarımıza bilgiyi anlatalım. Akılda bir şeyler kalmasını sağlayalım. Okumak için arzu edenler olursa kitaplarımızı ulaşıp kitaplarımızı okuyabilirler. Ee, biz her hafta sonu yönet sekreter nedir eğitimimiz var. Bir de süper patron nedir eğitimimiz var. Bu eğitimimize de katılmak isteyen dostlarımız varsa beş yüz otuz iki üç yüz doksan bir sıfır dokuz otuz dört telefondan bana ulaşabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın, yorum yazmayı da unutmayın.